Alo, merhaba, kolay gelsin abi. Binam yıkıldı da onu yaptırmak istiyorum ama birazcık fazla yıkıldı ya. Patlama oldu, patlama.
Ha, patlama mı? Oo, kaç katlıydı eviniz?
Evim iki katlı, müstakil bir ev.
Yaklaşık beş bin dolara patlar bu kadar. Ee, bir istiyorsanız gelip görürüz yani.
Ne? beş bin dolar mı? Oha, benim beş bin dolarım yok ki. bin dolarım bile yok. beş bin dolar kaç tane altın yapıyor? Gerçi altınlarım da kayboldu ya. Altınlarım da yok. Ee, neyse tamam abi, sorun yok ya. Kolay gelsin. Böldüm işinizi. Pardon pardon.
Ee, isterseniz indirim yaparız. Ee, indirimle uygun bir fiyata makul olur.
Uygun bir fiyat mı? Ne kadar bir fiyat?
dört bin beş yüz dolar.
Oo, bayağı uygunmuş ya.
Ee, o zaman hemen geliyoruz.
Hayır hayır, yani ben gerçek anlamda demedim. E, yok yok gelmeyin. Ben sizi sonra tekrar ararım. Görüşürüz. Of ya, beş bin dolar ne? Yani binamın altı patladı. Bunu nasıl beş bin dolara isteyebilirler? Benim hiç param yok ki. Şimdi ne yapacağım hiç bilmiyorum. Uyuyacak yerim bile yok. Yukarıya çıkacak merdivenim bile yok. Baksanıza, merdivenim bile gitmiş. Of of, ne yapacağımı hiç bilmiyorum. Evim evim canım evim gitti. Arkadaşlar hoş geldiniz bu arada. İki video öncesini izlediyseniz evim gitmişti, patlamıştı. Bunu Kerem Komiser Enes yapmıştı. Hayranım yapmıştı. Belki görmüşsünüzdür. Şimdi ne yapacağımı hiç bilmiyorum. Param da yok. Fakir kaldım. En iyisi gidip kendime güzel bir iş bulayım. Belki çalışır da yaptırabilirim. Aa, kız bebek Sonic, ne haber?
İyi ya, senden ne haber? Suratın beş karış ne oldu?
Ne olsun da baksana, evim hala paramparça. Tuvaletim apaçık gözüküyor.
<laughs> Tuvaleti çok komik dönüyor.
Gülmenin şakanın sırası mı şimdi? Halimi görmüyor musun?
He gördüm şey pardon. Ee, istersen belki ben sana yardım edebilirim.
Nasıl yardım edeceksin ya? beş bin dolar istediler yapılması için.
<gasps> Abo çok bahane. He, ne yapabiliriz ki? Aslında aklımda güzel bir şey var da yapar mıyız?
Ne olur her iş gelir elimden şu an. Evim yok çünkü. Sokakta yatacağım yoksa.
E, tamam o zaman gel. Barbie'nin altınlarını var evde. Altınlarını alacağız.
Ne? E, bu, bu hırsıza giriyor. Ben bunu yapamam.
E, gel ya bir şey olmaz. E, ödünç almış gibi yaparım işi. Ne olacak ki?
Hmm, öyle mi dersin? İyi o zaman. Ay, inşallah hırsız demezler bize.
Yok yok ya ödünç alacağız. Paramız olunca geri yerine koyarız. Bakalım Barbie evde mi? Barbie, Barbie abla evdesin mi?
<laughs> Evde yok herhalde ses yapmanına göre. Yine bir bakalım şöyle. Barbie merhaba, burada mısın? Herhalde yok Barbie. Ha yok yok. Tamam ya, evde değilmiş kız bebek. Nerede olabilir altınlar? Gel bakalım alt kata bakalım. Şu makyaj yerlerinde olabilir. Buralarda yer yok. Burada yok. Nerede, şu girişte olabilir. Girişlere bakalım. Ee, ayakkabılıkta bak bak. Şunların hepsine teker teker bak. Belki buradadır altınları. Sen bilmiyor musun nereye sakladığını?
Yok ya burada değil. Ha üst kata bakalım mı üst kata?
Tamam gel bakalım. Ay inşallah burada bir yerdedir. Burada mı? Değil. Burada mı? Ah! <gasps> Oo, altınlara bak. Hem de bir sürü. Of, bunlardan iki tanesini alsak yeter aslında. Bakayım iki tanesi eder mi?
Dördünü de alalım. En güzelini yaptın hanım eve.
Öyle mi dersin ya? İyi tamam öyle olsun.
Birazcık da kendime alayım da ben de yemek yiyeyim.
Ya kız büyüksün. Ay bu bildiğin hırsızlığa girdi ya. Kötü bir şey yaptık sanki biz.
Yok yok hadi çık çık çabuk yakalanmayalım.
E, iyi tamam. Kapa kapıyı çabuk çabuk. Heh, oh be tamam kurtulduk. E hadi o zaman ben adamı arayayım da adamlar binamı yapmaya gelsin. Yaşasın be, evim olacak sonunda. <gasps> Çok mutlu oldum. Hadi ben evimi yaptırıyorum.
Al hadi bu da benimle şöyle başlayayım.
<laughs> Ya manyaksın sen. Hadi görüşürüz, ben gidiyorum. Oo sonunda. Hemen arayayım da adamlar yapsın evimi.
Bugün kendime gideyim de birazcık topuklu ayakkabı alayım. Alışveriş çok severim. Altınlarımı nereye koymuştum? Ah! Ay inanamıyorum. Altınlarım yok. İmdat, imdat, polis, polis, evime hırsız girmiş, kimse yok mu? Hayır olamaz, altınlarım yok. İyisi alamayacağım, polis.
Tamamdır, kolay gelsin. Oh beş dakikaya buradalar. Ah ne oluyor be orada?
Eyvah polis, kimse yok mu? Polis, evime soymuşlar, hırsız var. İmdat, yardım edin ayol.
Ah eyvah, Barbie öğrendi. Evine hırsız girdiğini öğrendi. Ay oo, boyu da çok uzun ya. Bana bir yapıştırsa yere düşerim valla. Ay inşallah ben olduğumu anlamazlar. Ee, nasıl yapacağım ki? Nasıl saklayacağım? Tamam sorun yok. Birisi şimdi gelir de bana evi nasıl yaptırdın diye sorarsa nasıl diyeceğiz? Ay ben de bilmiyorum. Yaptırdım işte ya. Çalıştım yaptırdım. Kız büyük borç verdi. Kredi çektim derim. Kredi. Tamam bu iyi bir yalan. Kredi çektim diyeceğim. Ya of ya ben yalanları hiç sevmem. Ben böyle bir insan değildim. Hep Enes yüzünden, hep Kerem komiser yüzünden bunlar. Onlar benim evimi patlattı. Benim bir suçum yok aslında. Neyse birazcık uzaktan izleyeceğim bakayım. Karakolda neler oluyor. Of inşallah ortaya çıkmaz. Yoksa var ya hapse girerim ben, hapse. Bakayım şuradan şöyle dinleyeceğim onları.
Ha, ne oldu Barbie ya? Ne bu acele, ne bu telaş? Ha, soygun mu? Kim evini soydu? Eyvah, hemen hemen bak evinde hiçbir şey dokunma, tamam mı? Kimse girmesin evine. Geliyoruz, parmak izlerini alacağız.
<gasps> Eyvah parmak izleri. Eh, ben bunu hiç düşünmemiştim. Parmak izlerim kesin dolabın üstünde var. Kız bebek seni, kız bebek seni. Hamburger yiyeceğim demişti. Kız bebek seni burada mısın?
Ya kimse yok mu? Acıktım diyorum ya. Kimse niye yok burada ya? Kola istiyorum. Kolam gelmedi.
Kız bebek seni bırak şimdi kolayı. Eh, Barbie, Barbie eve geldi. Eh, gitti polise, karakola şikayet etti.
Ya dur sessiz ol. Herkes duyacak, gel şuraya. Hamburger benim.
Ya ne hamburgeri ya? Parmak izi dediler, parmak izleri. Eh, Kerem komiser parmak izi testi yapmaya gelecek eve.
<gasps> Ne? Parmak izi mi? Abu otur otur. Ee, aa, çıkmaz herhalde. Benim eldivenlerim var.
Eldivenlerin mi? Benim yok. Benim parmak izlerim çıkacak. Oo, Allah seni kahretmesin. Ne yapacağım şimdi ben?
Hey, git çabuk git. Bu köyü terk et.
Ya nasıl terk edeyim? Ee, bir, bir terk edersem de yakalarlar beni. En iyisi ben evde bir yerde saklanayım. Herhalde beni bulamazlar. Nereye saklanabilirim? Evimde patlamış ki. Ee, şu ağacın yukarısına saklanayım bari, ne yapayım ya? Şuraya bir yere saklanayım. İnşallah gelip evime benim olduğumu anlamazlar. Birkaç gün şurada saklanmaya çalışacağım bakayım. Of ya arkadaşlar ne yapacağım ben? Umarım parmak izim çıkmaz.
Berca çabuk evinden çık. Hakkında büyük bir ihbar var. Çabuk diyorum.
Ay! Ne oluyor, sesler ne? Ay eyvah, bir şeyler oluyor.
Neredesin Berca? Çabuk gel dedim buraya. Sakın kımıldama. Olduğu yerde kal.
Eyvah, Kerem komiser beni buldu. Beni görmüyorken şöyle yavaş yavaş topuk. Ay tamam tamam kımıldamıyorum Kerem komiser.
Gel bakalım buraya. Sakın kımıldama yoksa ateş ederim. Hakkında hırsızlık hakkında tutuklama kararı var. Çabuk ters dön. Ellerini kelepçeleyeceğim.
Ha? Ellerimi mi kelepçeleyeceksin? Ben mi? Ah tamam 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 tamam. Döndüm, kelepçeli o zaman ellerimi. Al bakalım, bıraktım ellerimi, serbest bıraktım işte. Ah tamam tamam tamam. Of ya, ellerim de kelepçeledi. Şimdi ne yapacağım?
Gel beni takip et. Çabuk karakola gidiyoruz. Tutuklusun. Soruşturmanı sonra karakolda yapacağız. Çabuk beni takip et. Peşimden gel. Ayrılırsan topuğuna sıkarım.
Ha yok yok ayrılmam. Ellerim zaten bağlı, böyle sadece zıplayabiliyorum. Başka hiçbir şey yapamıyorum. Of ya yakalandım. E, tamam tamam geliyorum.
Sus artık hadi. Geç bakalım içeriye. Şimdi yukarı kata çık. Yukarı katta bekle beni. Geliyorum.
Tamam tamam e, çıktım yukarıya. Burada mı bekleyeyim?
Evet buraya içeriye gir. Tamam geç bakalım işte tamam.
Eyvah ellerim. Bari ellerimi açsaydın Kerem komiser.
Ee, tamam bari açayım. Bu da sana yaptığım son iyilik olacak. Çünkü hırsızlık çok büyük bir suçtur.
Tamam tamam. Vallahi baş bir şey yapmayacağım. Yatacağım sadece burada. Oh, oh, ay. Oh, tamam iyiyim. Of of of. Hep kız bebek Sonic yüzünden. Evimde yaptıramadım. <gasps> Altınlar üzerimde kalmış. Bu altınları yok etmem lazım. Altınları altınları nereye koyabilirim? Koyacak bir yer de yok. Eyvah altınlar da üstümde kaldı. Üstümü ararlarsa kesin suçlu çıkacağım.
Evet geliyorum bakalım. Bercacığım uslu duruyorsundur umarım.
Evet evet sadece karnım biraz acıktı ve çok çişim geldi.
Ee, maalesef bunları yapabileceğim bir şey yok. Şimdilik idare etmen gerek. Kilitliyorum ben gidiyorum. Yarın sabah da geleceğim. Öğlenden soruşturmada yapacağız tamam mı?
Tamam tamam. Of ya gerçekten kilitlemiş. Ee, ne yapacağım ki burada tek başıma şimdi? Uyuyacağım. Uyuyayım uyanayım. Belki sabah olunca bir yalan uydururum. Yalanla da bir yere varamayacağım ki altınlar üstümde. İlk önce altınlar üstümde olması büyük bir suç zaten. Neyse birazcık dinleneyim, yapacak bir şey yok. İyi geceler arkadaşlar. Sizler de o sırada like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Ha? Ne oldu be?
Berca abla, Berca abla.
Ah! Ah! Kız bebek sonic, kız bebek sonic.
Şi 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 şaka şaka yapma, dur dur bağırma bağırma.
Ah, kız bebek sonic lütfen çıkart beni buradan. Bütün altınları sana vereceğim, söz.
Bütün hepsini mi? Bütün hepsini olur.
Evet lütfen kemir şunu, kemir yersin sen şunu.
Tamam bekle. Ben şimdi bu ay, kızgın güzel dişlerimle bekle kemeyeceğim ama ilk önce anahtar lazım.
Ya anahtarsız açarsın sen, tırnakların yok mu?
Ya yok kilit bu, nasıl açıyorsun?
Tamam bekliyorum. Ay hadi bakalım, inşallah kız bebek Sonic beni bu küçük hapishaneden kurtarır. Ben bu hapishaneye layık değilim zaten. Hadi ya, hadi kız bebek Sonic biraz daha hızlı ol. Vallahi piştim burada, ter içinde kaldım.
Gel gel geldim. İşte anahtarı aldım. Gel Berca abla, sakın ses yapma.
Oh be sonunda. Şuradan gideyim de kaçayım.
Ne camı niye kırdın ya? Ay seni var ya Berca abla. Keşke söyleyecek bir şey.
Eyvah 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 eyvah. Ee, Herobrine gördü bizi. İnşallah o bizi şikayet etmez. Ne yapabilirim? En iyisi kız bebek Sonic. Al sana bu kadar altın yeter. Ben gidiyorum hadi, Allah'a emanet ol.
Ya nene gitme, seni buraya şikayet ederim görüşüne. Birlikte bir iş yapacağız.
Ne işi yapacağız lan? Ne yapacağız?
Barbie'nin altınlarını evine koyacağız, tamam mı? Bir daha da hırsızlık yapmayacağız.
Aa, mantıklı. Ee, o zaman tamam gel koyalım altınları. Böylelikle suçsuz çıkarız değil mi Barbie ifadesini geri çekerse?
Evet evet şikayetini geri çekerse e, bir suçlu çıkacağız. İlk önce bir bakalım Barbie kesin yukarıda uyuyordu.
Ama dün eve hırsız girdi. Belki de uyumuyordur. Başka birinde kalıyordur bugün.
He, ona beni. Barbie korkan, korkar zaten böyle şeylerden. O zaman gel camın içinden girelim.
Barbie'nin evin camları niye kırık ya? Baksana bütün camları kırık, kapıları açık.
Polis geldi ya, kontrol yaparken camlar kırılmış.
O nasıl oluyor be? Allah Allah, bakayım dur dur. Ben çıkayım, sen ses yaparsın. Oh tamam burada yok. Şuraya da baktım mı? Oh tamam ev boş. Gel gel çabuk altınları koy şuraya. Ha? Bundan niye yedi tane var? Eyvah eksik koyarsak var ya daha kötü olur. Heh. Oh be. Vallahi çok teşekkür ederim kız bebek. Seni çok seviyorum. Oh be çok sağ ol her şey için.
Rica ederim, ne demek Berca abla. Hadi gel çıkalım bir an önce, gidelim buradan.
Ha? O ses ne be? Araba sesi geliyor sanki. Hadi gel gel gidelim, beni geri oraya hapset ki Kerem komiser anlamasın hiçbir şeyi.
Tamam hadi geç bakalım, yukarı kata çık. Hemen seni buna hapsedeyim.
Bu kapıyı kilitleyebilirsin tekrardan değil mi?
Evet kilitledim. Duy anahtar düştü, anahtarını ver. Ver bakalım.
<laughs> Ha, oldu mu?
Tamam hadi anam. Anne anne. Hop birik. Heh tamam hadi görüşürüz.
Tamam hadi görüşürüz, dikkat et, Allah'a emanet ol. Bakalım sabah olduğunu, umarım güzel bir şey, güzel geçer günüm. Of çok çişim geldi ya. Hey kimse yok mu? Sabah da olmuş, altıma işeyeceğim valla biraz daha açmazlarsa. Hey hey lütfen çıkarın beni. Altıma kaçıracağım yoksa.
Tamam Berca gel bakalım seni hırsız.
Hırsız mı? Ben hırsız değilim. Kerem komiser lütfen, çok çişim var, altıma kaçıracağım. Ucunda.
Tamam tamam gel çıkardım. İşte geç bakalım, ilk önce bir ifade vermen gerek.
İfade mi? Ama çok çişim var gerçekten.
Yapacak bir şey yok, geç bakalım. Altı işe gerekirse.
Tamam.
Buraya mı oturayım?
Evet, buraya geç bakalım. Gel bakalım karşıma otur.
Ee, koltuk nereye gitti?
Bekle, koltuğu tekrar koyayım, otur bakalım.
Heh, Kerem komiser açta başta şöyle oldu. Ben hiçbir şey ç- ç- çalmadım.
Bak bana yalan söyleme Berca, ben her şeyi gördüm. Dün yedi yirmi dört kamera kayıtlarını izledim ve kız bebek Sonic gelip seni kurtardı. Anahtarı da yerine koymamış zaten acemi kız bebek Sonic.
Aa, anahtarı koymamış mı? Ah, gerçekten koymamış. Ya bu kız niye böyle ya? Valla bu kız gidik ya gidik. Manyak bu, bilmiyor hiçbir şeyi.
Neyse dur şimdi, ben sizin yalanınıza ayak uyduracağım. Ama bu bizim aramızda bir sır olarak kalacak, seni sevdiğim için.
Ya Kerem komiser çok teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Otur yerine otur, bekle bitmedi de diyeceklerim. Şimdi Barbie'ye bunları söylemeyeceğim, aramızda dediğim gibi. Tamam mı? Altınları yerine geri koyduğun için.
Tamam tamam. Ee, çok sağ ol her şey için. Peki ne olacak?
Karşılığında benimle sevgili olacaksın.
Ne? Sevgili mi? Ee, e, olur. Yapacak bir şey yok. Olur o zaman. Tamam. Ben o zaman eve gideyim.
Hayır, bekle. İlk önce birazcık bugün vakit geçirelim.
Tamam geçirelim o zaman. Aa, tamam olur.
Hadi gel bakalım canım sevgilim.
E, geliyorum.
Canım sevgilim diyeceksin bana.
Tamam tamam canım sevgilim. Ha, bu nasıl bir iş ya? Anlamadım ki hiçbir şey. Tamam geliyorum canım sevgilim.
Hadi gel bakalım, seni yemeğe götüreceğim hayat.
Of ya arkadaşlar ben ne yapacağım böyle? Yorumlara yazın. Bir çaresi yok bunun. Barbie'den kurtuldum derken Kerem komisere şimdi takıldım. Kerem komiser de şimdi bana sevgili ol diyor. Anlamadım ki. Neyse yorumlara yazın fikirlerinizi, ne yapabilirim. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok cici bakın. Ben sonra şimdi Kerem komiserle sevgili oldum. Yemek yiyeceğiz. Hoşçakalın, sizleri çok seviyorum. Görüşürüz, öptüm sizleri. Ay pardon Kerem komiser.
Hadi gel otur da hayatım. Geç bakalım.
Ah tamam geçiyorum. Geçtim işte, yiyelim.
Hadi ye bakalım hayatım.
Hmm, yiyorum bakalım.